Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Arena PvP'deyim. Craftrise. Arkadaşımla vs atacağız. Biraz kötü oynayabilirim çünkü videodayım, yani kasabilir falan. Şu anda onun sesi size gelmeyecek konuşsa da, öyle bir sıkıntı var ama. Hadi bakalım. Bu arada kanala abone olup bu videoda like atmayı unutmayın. Açıklama kısmına zaten 2DC sunucumuzu da koymuşumdur. Şu anda çok güzel sekiyor. <laughs> Lav var mı? Kanka lav var mı? Öldüm öldüm öldüm. Ah, birazcık kasıyor, normaldir videoda olduğum için. Kasmasaydı var ya, içinden geçmiştim. Bir kere combo açayım mı <laughs> sektireyim seni şöyle. Evet. Şimdi Muhammed'in, ya Alperen yazdığına bakmayın. Muhammed'in sekişini, uçuşunu göreceksiniz. Veya benim uçuşumu göreceksiniz. İkisinden birisi olacak. Ben direkt her şeyi yedim ve gidiyorum. Bu arada normalde bildiğiniz gibi eskiden jitter yapıyordum. Ama nedense son zamanlarda jitter değil de normal vurarak daha iyi oynuyorum ya. Çok güzel sekiyor bu arada şu an. <laughs> Uçtu. Şu anda Heavenly Weapon Fly yani. <laughs> Evet, Selim Hava Yolları yine servisinde çok güzel çalışıyor. Ne oluyor? Şu anda çok güzel sektiğini görebiliyorsunuz. Normalde diğer arkadaşımla, yani Numan'la çekseydim her zaman hile diyor olurdu. Mesela Zula'da <laughs> yine hile diyor. Minecraft'a geçiyoruz, yine hile diyor. Her türlü hileyim yani onun için. İsterseniz bu arada Zula videoları falan da çekebiliriz ama Zula pek de çekebileceğimi sanmıyorum. Elim ağrıdı. <laughs> Ağrımaya başladı hatta. Ama bu böyle olmaz ki. Muhammed videoya kaç like gelsin diyeceğim de sanki bir like bile geliyor, biliyor musun? <laughs> Bir like bile anca geliyor. Yalnız çok güzel sektiriyorsun. Aman diyeyim, öl bakayım. <laughs> Şu anda çok fazla konuşamayabilirim çünkü sektirmeye oynuyorum. Kırmaya değil. Bak, Golden Apple'la. Golden Apple'la. Golden Apple, Golden Apple, Golden Apple, Golden Apple. Güç hızım bitti. Bildiğiniz gibi eskiden Soul Tram çekiyorduk ama son zamanlarda oynamıyoruz yani. İsterseniz dediğim gibi farklı sunucularda da çekebilirim. Mesela mineblock.net biliyorsunuzdur herhalde, bilmiyorum. Ama Yani istediğinizi söyleyebilirsiniz. DC sunucumuzda da fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Şu anlık çok fazla bir şey yok bir tane sunucumuzda ama diğer sunucu için uğraşmaya başladık. Ondan sonra diğer sunucu için de bir şeyler yaparız herhalde. Sizin için roller falan da hazırladık. Rolleri pek anlayamayabilirsiniz. Ya Undertale bilenler veya animasyonlarını izleyenler zaten bilir. İzlemeyenler varsa da ne bileyim izleyebilir veya anlamayabilirler pek. Ama güzel sunucu olacak diye hissediyorum yani. Açıklamaya da zaten iki sunucunun da linkini koyarım, gelebilirsiniz oradan. Ama setin kırılsam artık bir öl ya. Keşke combo açmasaydım. Keşke combo açmasaydım. Elim gitti. GG GG. Sen bir ara Golden Apple yemeyi unutacaksın ve öleceksin bak, hissediyorum. Düşünsene öyle diyorum, iki setini de kırıyorsun, hala Golden Apple yiyorsun, hiç unutmuyorum. Büyük bir ihtimalle öyle olacak. Şu anda bu savaş bitmeyecek galiba. Orada ne oldu? Bir kasma mı girdi? Lag mı girdi? Ne oldu orada? Şu anda hızım yok bu arada. Gücü şu anlık içmeye gerek yok. Setleri kırıldığı zaman içersem çok daha iyi olacak. Boş harcamak istemem. Şu anda sektirmeye devam <laughs> edebiliriz. Sektirirken konuşuyorum bildiğin. Ama arada bir o da karşılık verince işte sıkıntı oluyor. <laughs> Bilerek şu an. Bilerek. Şimdi içinden geçtim senin. Gel buraya. Bu arada sesi... Aa, benim sesim büyük bir ihtimal şu anda çok az geliyor. <laughs> Şimdi fazla geliyor olabilir. Arkadaşlar sesim azsa kusura bakmayın. <laughs> Mikrofonda biraz sıkıntı oluyor video çekerken. Ama artık <laughs> yani yeter artık, ben salsam mı ne yapsam? Kanka benim setim kırılmaz. Sen hiç merak etme. Kırılsa da daha yenisi var. Sen hiç merak etme. At at at, sen iksirlerini at bana. Ben alırım, <laughs> hiç merak etme. Oy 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 oy. Jitter yapmaya başlayınca böyle sekmeye başlıyorum işte. Jitter yapmıyorum o yüzden. Bak, hop döndüm ve içinden geçiyorum. Yok, Golden Apple yediği için galiba. Yo, vuramıyordu. Uç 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 böceğim, annen sana havaalanı alacak. <laughs> Havaalanında uçuşa giren koca yürekli Muhammed. Diğer yine kaskı da kırıldı. Diğer kaskı da. Sen... Aa!
<laughs> İçimden geçti, ölüyordum. Yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel. Bu arada arkadaşlar ne oluyor? Peki de isterseniz koyabilirim açıklama linkine. Öleceksin sen. Senin içinden geçeceğim ya. İçinden, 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 içinden. Keşke güç iksiri içmiş olsaydım. Bir dakika içiyorum. Golden Apple'ım bitiyor. 4, 3, 2. Artık ölme vaktin geldi. Öl. Öl, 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 öl. Selim Hava Yolları yine iş başında. <laughs> Düşemedi. Ben içinden geçerim seni zaten. <laughs> Oho! Çok güzel sekmeye başladın son zamanlarda. Kanka hava yolu nasıl iyi? Havalar iyi mi yukarıda? Bulutlar bulutlar. Her yeri görebiliyor mu? Bir sıkıntı yok değil mi? <laughs> Varmış, ölüyor. Biraz uzun sürdü. Hatta 5 dakika sürmüş ve <laughs> hatta 6 dakika. Şöyle ne açayım? Sen söyle. Tamam, bir kere de okçu açalım. Sonra da videomuzun burada sonuna gelelim. İsterseniz farklı oyunlar çekebilirim. Farklı sunucularda çekebilirim. Farklı PvP'ler atabilirim başka sunucularda. Faction Maction çekebilirim. İsterseniz bir sonraki video Faction olabilir. Bilmiyorum. Aa, ama bu olmadı. İçinden geçerim bak, yapma. O da benim içimden geçiyor. Tamam, sıkıntı yok, yiyorum. Bu biraz kolay olacak sanki. Öl artık. Bir vuruşluk canım var. Vursaydım var ya. Gidiyordum. Kanka. Bak şimdi. Çok güzel oturmuştu. Oh. Oh. O nasıl ses? Abi ben çöp gibi atmaya başladım. Sen yaklaştıkça ben kötüleşiyorum sanki ama. Aha. Tutturdum. Bir kere tutturdum, bir daha böyle yapmazsan kaçamazsın. <laughs> Bir daha. Ben şöyle çok fazla C'yi kullanmıyorum ok atarken. Ne bileyim, daha yavaş hareket ediyor falan ya. Eskiden hep C ile atardım. Şimdi C'yi kullanmıyorum bile bildiğin. Yalnız çok güzel yiyorsun he. Yedikçe yedi be. <laughs> Neyse, bugünkü videomuz da burada olsun. Kanka gel. Gel gel gel, beraber uçarak bitirelim. <laughs> Bugünkü videomuz da böyle olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.